Kendimizi garantiye.
Zonguldak birinci Amatör Lig Merkez grubunda yirmi birinci hafta maçları tamamlandı. yirmi ikinci hafta karşılaşmaları ise yirmi bir Şubat Çarşamba günü oynandı. Fener sahasında yapılan karşılaşmalarda lider durumda bulunan Terakkispor'la son sıralarda yer alan Elvan Pazarcık Spor takımları Fener sahasında karşı karşıya geldiler. Hakem Buğçe Taşçıoğlu'nun yönettiği maçın ilk yarısı çekişmeye sahne oldu. Bordo Beyazlı Terakkispor ilk yarıyı bir sıfır önde tamamladı. Maçın ikinci yarısında üstünlük kuran Terakkispor rakibini dört sıfır yenerek sahadan farklı galip ayrıldı. Terakkispor bu sonuçtan sonra puanını kırk altıya yükselterek liderliğini devam ettirdi. Elvan Pazarcık Spor on iki puanla son sırada yer aldı.
Dur sakin, dur sakin. Devam et, devam et. Tut topu. Halim devam et.
Şimdi geldi, şimdi geldi, şimdi geldi. Coşkun!